Arkadaşlar yeni mod geldi. Sonunda yeni mod geldi. Herkese selamlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Artık açıl, artık açıl ekran. Hadi artık. Evet, yeni moddayız arkadaşlar. Bakalım yeni moddan neler yapabileceğiz, neler gelmiş, neler olmuş. Hep beraber göreceğiz. Şöyle ortaya doğru indim. Selamun aleyküm diyorum. Şu an daha tam olarak atlayacak bir nokta bulamadım kendime. İlk kilimizi de alıyoruz. Tamam. Biri gitti. O tarafa doğru oynayalım bence. Orada bayağı bir adam var. Solda biri var. Sağda biri var. Tamam. Bu gitti. Baygını aldım. Canımız az. Bir dakika, bir şarjör değişeyim. Şunu. Heh, tamam, düştü. İçeride biri daha var. Vallahi arkadaşlar mod yeri güzel. Güzel. Burası güzel gibi. Böyle biraz açık yerler de var. Eski modlar gibi böyle karışık değil. Şuralara girelim. Solda adam. Pompalıyı ver bakayım. Oo güzel, bir tane yedi. Ver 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 ver. M4'ü de alayım. Oynayacağım ona. Oo dur dur. Bıçağı alalım. Şimdi arkadaşlar bu bıçağın özelliği ne biliyor musunuz? Bak şimdi. Şu an bu bıçağın çok bir özelliği yok. Yani öyle söyleyeyim. Bunu geliştirmemiz lazım. Bunun taşını bulursak bunu geliştireceğiz. Ondan sonra çok daha güzel oluyor ve şöyle bir şey de söyleyeyim. Ben biraz denedim arkadaşlar. Bir de dün 4 saat boyunca canlı yayında oynadık zaten. Bu bıçak bana göre daha tam olarak gerçek bıçak değil. Yani biraz daha geliştirecekler gibi düşünüyorum. Çünkü şu an bu sarı bıçağın herhangi bir etkisi yok. Yani bu bıçakla ilgili küçük bir güncelleme gelebilir. Çünkü bıçağı geliştirmenin maliyeti de çok yüksek. Abi markette taş 200 liraya satılıyor ve normal oyunda da çok nadir bulunuyor. Öyle söyleyeyim. Bulabilirsek ben size göstereceğim ama diğer bıçağı da. Önden sıkıyorlardı arkadaşlar. Şurayı bir halledebilirsek en azından ortadan taş çıkıyor. Orta o yüzden çok önemli. Bu ortayı kesinlikle almamız lazım. Taşı alıp geliştireceğiz. Biri gitti. Tamam. Bir tane daha var bu arada. Şöyle bir sağlı sağlı oynayacağım. Bomba patladı. Evet, önümde. Tam olarak nerede anlamadım. Solda mı yoksa üstte mi? Oo, refleks diyorum. Ve alıyorum. Tamam arkadaşlar, şöyle 8x varmış ama keskinlik bir şey yok. Son 2 kişi. Ortanın da daha 2 dakikası var. Hatta 2,5 dakikası var. Biraz uzun sürüyor orta. Geçen modda biliyorsunuz hiç süre sınırı yoktu. Direkt açabiliyorduk. Bu modda bir süre sınırı koymuşlar. Aha, solda duydum. Burada önümde biri. Şuradan bir inelim. Aha. Bir tane yedi o.
Lan. Oo, adama bak. Pompalıya kafa atıyor. Aha. Tamam, son adam da karşımda. Geç şöyle. Sağa geçti. Şöyle çıksam. Bir dakika dur dur. Buradan çıkarsak sıkıntı olabilir. Evet, önümde geliyor. Lan. Oy, güzel güzel güzel. Aldık bunu da. Buraya başka kimse gelemiyor arkadaşlar. Yani ilk uçakta atladınız atladınız. Bir daha kimse gelemiyor. Geçen modda gelinebiliyordu biliyorsunuz. Artık gelinmiyor. Son 5 saniye. Buradan şimdi taşı almamız lazım arkadaşlar. Taşı alıp gidip bıçağı geliştireceğiz. Bıçağın en güzel özelliği, yani mavi bıçağın özelliği, bıçağı kullanırken ölürseniz hemen doğabiliyorsunuz tekrardan. İnşallah bir fırsat olursa onu da göstermek istiyorum. Şöyle bir toplayalım. P90 Groza vermiş. Şurada da bir Groza var. Ha, tamam. Bu arada burada AMR falan da veriyor arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Dün yayında bayağı bir oynadık. Bir 4 saat falan boyunca yayın yaptık. O yayında görenler görmüştür. AMR falan çıkıyor. AVM çıkıyor. Çok güzel şeyler çıkıyor buradan. Bıçağı bir geliştirelim. Evet, şu ocağa koyuyorum. Şurada bir kutu varmış. Normal küçük lootlar çıkıyor. Bakın arkadaşlar, bu da asa. Asanın da özelliği ne biliyor musunuz? Böyle kullandığınız zaman böyle olduğunuz yerde cam basabiliyorsunuz ve baygınsanız şok cihazı gibi kendinizi kaldırabiliyorsunuz. Ya, takımda çok daha iş yapıyor bu. One Man Squad olarak çok bir iş yapmaz gibi düşünüyorum. Yanlış yere gelmişiz. Kapıya gitmem lazım. Kapıdan çıkacağız. Tamam, şuradan bir çıkalım. Ama mod yeri güzel. Vallahi bak, etkinlik yerini çok beğendim. Çok karışık değil. Bundan iki mod önce vampir modu, kurt modu vardı hatırlıyorsunuz. Orası inanılmaz karışıktı abi. Modun son günlerine kadar ben hala yani nerede olduğumu karıştırıyordum bazen o modda. Bu modda hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. Şimdi arkadaşlar bu da küçük etkinlik bölgesi. Onu da söyleyeyim. Bunları tabi beta'da gösterdim ama yine de böyle bir küçük de olsa hem bilgilendirici hem de yargı modu olarak göstereyim diyorum. Bir kişi var, o yüzden topuk. Çıkalım abi. Önümde fişek var. Bu niye böyle açıkta atmış? Aa, çatılara düşmesin diye olabilir. Çünkü uçma kaçma yok artık biliyorsunuz. Gördüm, adamı da gördüm. Bu bot da ileriden koşuyordu. Oraya doğru hızlıca bir oynayacağım. Kaç kişiler acaba? Tam şuradan koşuyordu.
Bu modda uçma kaçma olmadığı için arkadaşlar çatılara falan fişek düştü mü sıkıntı yani biraz. Bu adam nereye gitti acaba? Şu bıçağı bir kullanayım. Ne olur ne olmaz. Aha burada lan. Oo bak şöyle bir hareket yapsam. Hop lan. Allah. Heh vurdum. Vurdum vurdum vurdum. Ay arkadaşlar bu durumlarda elinizde bıçak olmasın abi. Valla elimizde bıçak olmaması lazım bence. Çünkü bıçak bıraksak da elimizden yine özelliği kullanabiliyoruz. Ben orada küçük bir hata yaptım. Geri dönerken elimde yine bıçak kalmıştı. Oo, AMR mi? Ya kardeşim sen 2 aydır neredesin ya? Biz seni geçen modda unutmuştuk. Sen geri mi geldin? İlk maçtan AMR buldum. Olaya bak. Arkadaşlar gidelim, herhalde bu adamın arkadaşları yok burada. Biz Toki School yapalım bir. Valla bu modda şöyle söyleyeyim. Oo dur, çatıda var. Şurayı bir indirmemiz lazım. Lan boşa gitti. Tamam o gitti. Sola biri mi koştu? Aa! Lan red zone. Ay araba geliyor. Ne olur beni görme be. Vallahi beni görme bak. Heh yat abi, yat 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 yat. Ay red zone'a bak ya. Tamam şunu da basayım. Sakin sakin arkadaşlar. Her şeyi kontrol altında şu an. Hop tamam. Kafayı kaldır. Fıt. Yemedi. Bir mermi daha gitti boşa. Güzel. En iyisi biz oraya girelim değil mi? Bir daha bakayım şöyle. Bas. Bas abi. Bas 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 bas. Bunların dibine girelim. Arkadaşlar bu arada videoya beğenileri de atmayı unutmayın. Bak burada ölürsem beğenileri unutmuştum. Düş be. Çok yedi düşmedi. Bir daha var o tarafta. Duvar arkası galiba. Bir bomba atacağım. Şu benzini alayım da ne olur ne olmaz abi. Şuraya doğru. Bir tane daha atacağım. Gördüm adamı. Bir dakika. Araba arkasındaydı. Bomba atıyor. Ha, baygınım geldi. Güzel. Şöyle çıkalım. Oo. Yapma yapma. Onu yapma bak. Onu yapma. Onu yapma diyorum. Sahipler sıkıyor. Bir dakika şu adamlara bir bakacağım. Çok az mermim var. Hem AMR'de hem P90'da. Arkadaşlar neyse şey diyordum. Beğeni diyordum bak. Ben unuttum, siz kesin unutmuşsunuzdur. O yüzden bir beğeninizi alırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Özellikle telefon ve televizyondan tam ekrandan izleyenler. Size sesleniyorum. Ekrana bir kere tıklayın. Sol altta beğeni işareti var. Bak bir kere tıklıyorsunuz, hemen sol altta beğeni işareti var. Hiç videodan çıkmanıza gerek bile yok. Oradan bir kere beğeniye dokundursanız yeterli. Cansınız, adamsınız. Öncelikle şuraya bir gireceğim arkadaşlar.
Madem uçma kaçma yok, o zaman bu modda yetenekleri göstermenin zamanı geldi diyorum. Kendi yeteneklerimizle çatılara matılara çıkarız. Şu bıçağın süresi dolsun, ondan sonra oynayacağım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, duvarlarda pusuyor olabilirler. 3 saniye, 2 saniye ve bas. Duvar. Duvar boş. Nerede bunlar? Aha. Tamam, balkondalar. Şuraya da bir çıkayım. Kime sıkıyor lan bu? Tamam, baygın bu. Araba gidiyor. Oy! Oy oy oy. Bu modda yine eski vuruşlarımıza dönüyoruz arkadaşlar. Çünkü eski modda AMR çok zor bulunuyordu biliyorsunuz. Yani 2 ay boyunca sadece 3 defa 4 defa falan AMR oynamışımdır. Bugün daha ilk günden AMR'yi bulduk. Ve güzel vuruşlar geldi. Bagi. Hadi lan. Oo, bunu da vursaydım zaten şu an direkt oyunu kapatıyordum arkadaşlar. O yüzden iyi ki vurmadık. Şuna şöyle son mermiyi vuralım. Dalalım. Buradan bir silah almam lazım. Sıkar olur gibi ama mermi yok. Ha. Lan. Tamam, botmuş. Arkadaşlar bir arabamı alayım. Tamam mı? Buggy'yi alacağım. Şundan da biraz bir 556 bakalım varsa. Tamam. M4'ü de alayım hatta.
I got supplies.
8'i atalım. İşimiz kalmadı.
I got supplies.
Bir buggy'yi alayım. Önce bir kaldırma yerine doğru oynayacağım. Oraya buggy gitti biliyorsunuz. O balkondakinin arkadaşları olabilir. Kaldırmış olabilirler. Önce bir dalalım. Buraya bir bıçak daha koysam herhalde bir şey olmaz ya. Mantık dışı. İki tane mavi bıçak olmaz herhalde. Bu buggy burada değil herhalde, değil mi? Aha, adam var. Develere bak lan. Hop. Hop, şöyle bir daha izleyeyim. Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra da Livik oynayacağız. Livik'i kesinlikle izleyin diyorum. Neden? Çünkü eski mit geri döndü. Eski mit geri döndü. O yüzden Livik'i sakın kaçırmayın. Bu elden sonra şöyle güzel bir win alabilirsek inşallah. Direkt Livik'e geçeceğim. Burada adam var. Şöyle bıçağımı kullandım. Pusucu varsa. Oo, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bundan bahsediyordum. Oy, gördünüz değil mi?
Ya bir canlanma kartı gibi bir şey bu bıçak. O yüzden efsane bir şey. Bu mod uçma kaçma olmasa da çok hoşuma gitti. Vallahi çok hoşuma gitti. 10 numara bir şey. Bu bıçak inanılmaz güzel. Ve ulaşım şeyi de var. Böyle deve meve de kullanabiliyoruz. Envanterde direkt deve taşıyorum. Yok artık deve yani. Şimdi bu adama nasıl oynayalım? Adam hem P90'ı var bizim gibi, hem de bekliyor. Güzel bekliyor. Tamam, duydum. Üçüncü katta yine. Bir şunu kullanalım. Asayı değil mi? Ha, çatıya çıktı bak, çatıya çıktı. Çatı sesi geliyor şu an. Belki işimize yarar bu. Çok sanmıyorum ama. Adam direkt çatıda. Önce bir bomba oyunu yapalım. Kapıda pusuyorsa sıkıntıya girmeyelim. Ha, kapıda değil o zaman. Bir ses ver be abicim. Aa, gördüm. Ay. İyi vurdu. Vallahi iyi vurdu. Arkadaşlar Livik'teyiz. Şimdi şöyle bir inişimi yaptım öncelikle. M7'miz var. O. Bu baygın. Aga be, adam havada gitti. Yalnız ilk adama da iyi vurdum. Bu da gitti. Bu benim havada vurduğum adam mı acaba? O ilk adama da çok güzel vurdum da güvenemedim. Sıkmayı bıraktım. Bir tane daha ise düşerdi o da. O da buydu herhalde ya. 3 kask. Şöyle. Aha, duydum. Vallahi duydum. Önümde. Biraz yedi. Kardeşim acelem var. Hızlıca buradan çıkıp eski mide gitmek istiyorum. Çok özledim orayı, biliyor musun? Eski Livikçiyim ben çünkü. Sadece o binaya var ya en az bir herhalde 2000-3000 kere atlamışımdır he. Vallahi bak. Belki çok daha fazladır. O kadar çok oynadım ki o Livik'i. Ya siz sadece videolardan gördünüz tabi ama. Tamam. Sağda biri. O geliyor. Uzi. Evet, bu da gitti. Soldan biri sıktı. Ona da bakacağım. Gördüm. Bu da gitti. Güzel. Siz sadece videolardan biliyorsunuz ama ben mesela atlayıp da böyle öldüğüm videoları falan hesaplarsak en az bir 5000-6000 kere o çatıya atlamışımdır. O yüzden oraya kesin gideceğim bu el. Erangel'da da böyle arkadaşlar eski Mighty Power falan geri döndü. Eski köprü geri döndü. Onları size göstermek isterdim ama alan dışı olduğu için, bir de erken öldüğümüz için gösteremedim. Onu da diğer videolarda inşallah size gösteririm. Aha, sağdan geliyor. Gel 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 gel. Ben de geleyim. Biraz sen biraz ben.
Ve bu kadar. Burası bitti. Yarına da muhtemelen arkadaşlar bir rondo videosu atabilirim. Rondo haritası geldi biliyorsunuz. Rondo haritasında bir video çekebilirim. Onu da söyleyeyim. Yarın rondo oynayabiliriz. Son 2 saniye. Ver bakayım. Bir AMR verir misin? Oo, eski halimiz. Bak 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 bak. İşte o biziz. Ne verdin? Oy, AMR verdi. Vallahi AMR verdi. Ay, işte bu ya. İşte bu. 2'de 2. İki maçta da AMR verdi. Of. Lan bıçağı niye almadım? Bıçağı otomatik vermiyor mu? Ha, bunun ayarına bakmamız lazım arkadaşlar. Bıçağı en azından otomatik toplasın. Arada bir unuturum ben yoksa. Şimdi bıçağı geliştireyim. Buradan çıkayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Eski mide gidiyoruz. Bak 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 bak. Yanıyor orası şu an. Yanıyor bak. Bak buradan görüyorum diyeceğim ama. Yeşil çatı ne alaka? O yeşil çatının orada olmaması lazım. Oo, binayı gördüm. Heh, tamam, düzeldi düzeldi. Render bug'ından yanlış görünüyormuş. Abi eski mit. Eski mit çatı. Aa, kaç yıl oldu? Kaç yıl oldu buraya gelmeyeli? Araba. Kardeşim kaçamazsın. Kaçamazsınız. Pıt. 7.
Their vehicle is smoking.
Araba patlıyor. Gerek yok. Direkt adamı hallediyoruz. Altta biri daha var. Lan çok mutluyum şu an ya. Livik diyorum. Bu adam burada. Bıçağı niye kullanmadı? Saymadı bak. Özelliği saymadı. Şurayı bir yakalım. Bir dakika. Şurayı da yakalım. Bir enerji ya da dur, enerji yerine şunu basalım. Canımız fulleniyor direkt zaten. Böyle küçük bölgelerde iş yapar gibi ya. Lan. Aa, bota bak. Şok cihazı. Bak botta bile işliyor, gördünüz mü? Lan rakip için işliyorsa ben niye kuruyorum bunu o zaman? Olaya bak. Kendim için kuruyorum ben bunu. Hala burada. Evet. Dışarıda biri var. Şuradan biraz canımız toplansın.
Önde bu. Burada. Bak şimdi şu küçük camdan ne adamlar vurduk var ya, şöyle zıplayarak. Aa, botmuş. Yalnız var ya, şurada bir tane videom var arkadaşlar. Shorts videosu, tamam mı? Burada bir 1v4 atmıştım. Bak tam şu kutunun arkasında. Şu an hala kanaldaki en yüksek izlenmeye sahip olan shorts videosu. Kaç milyon izlen? 1,5 milyona yakın bir izlenmesi var. Ve şu an hala kanalda en çok izlenen video o. 2021 yılında paylaşmıştım. Hey maşallah. Ama çok güzel 1v4'tü var ya buradaki. UMP ile şarjörü de yoktu yanlış hatırlamıyorsam, hala aklımda yani. Şu binayı özlemişim ya, baksana. Çok iyi be. Şu geri gelse ya. Komple geri getirseler keşke, moda özel olmasa. Şu binada neler vuruyorduk. Tepe sıkıyor. Bir de bu çatıyı almanın bir zorluğu var arkadaşlar. Böyle iki tane üç tane yamyam gibi adam gelince burada böyle kolay kolay çatıya çıkamıyorsunuz. Adamlar çıkartmıyor. Nerede bu? Bu vurduğumuz adam. Dur tavayı at kardeşim. Bıçağımız varken tavaya gerek yok. Ha, gördüm. Bak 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 bak, çalı olmuş. Allah'ım ya. <laughs> Çalının içine yatmış. Ha, benim devem vardı gerçi değil mi? Ben niye böyle koştum ki? Burada. Hop tamam. Gitti bu da. Kaldırdı mı acaba? Bence kaldırdı. Bayıldı çünkü adam. Aha vallahi geliyorlar. İki kişi geliyor. Ay, onu vursaydık. Öne indi. Aha. Tamam, bu baygın. Bir tane daha var. Önce şöyle bir bomba atacağım. Bas abi, bas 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 bas. Bıçağımız yok ama şu an. No problem diyorum. Eskiden bıçak mı vardı? Bu öne sürünüyor. He, bunun arkadaşı muhtemelen öne doğru indi arkadaşlar. O yüzden şöyle bir devemi çağırayım. Yok artık deve diyorum. Hep bu espriyi yapacağım herhalde. <laughs> Deve daha geldi. Geç. Lan geçmedi. Beklemediğim anda geçti. Vurdum ki onu. Her türlü vururuz. Kaçamaz. Aa, kaçar. Ama bot kaçamaz. Çünkü devenin özelliğini kullandı. Hızlı gitti oradan. Burayı vurdu herhalde bu adam. Oraya gidelim o zaman.
Bir de bu devenin en güzel özelliklerinden biri de şu arkadaşlar bak. Malzeme tarama olayı var. Tüm lootları görebiliyorsunuz. Aa bak solda hemen bir tane taş var, gördünüz mü? Bıçağımız geliştirilmiş olmasaydı onu alırdım. Bak lootları gösteriyor. Ve böyle güzel lootları gösteriyor. Solumda adam. Şuraya niye çıkamıyorum? Bak 3 yelek falan görünüyor ekranda. Şöyle çıkalım. Öne bir yere gitti de bu. Bıçakla dalacağım. Ya da hemen kullanmayayım ya. Bir saniye. Şöyle biraz daha öne çıkayım. Adam sıktan da kullanırım bıçağı. Öyle de kurtarırız. Neredesin be adam? Deve. Of! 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 Tam zıplarken adam uçtu. Bu da burada. Hatta ön çatıda. Abi şu bıçağın süresi dolmadan oynamam lazım. Hadi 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 hadi. Tamam. Ay ne yedi be adam. Son bir mermi, iki kişi var. Bir dakika şu MK'yı bence alalım. Ne diyorsunuz? Aha geldi. Tamam, son AMR mermisini de bota harcadım. Şu MK'yı alayım. O diğer adam da şu tepeden sıkıyordu zaten, yanlış duymadıysam. Şunları da alalım. Şöyle çatıya çıkayım. Hatta bir öne mi gitsem? Bence bir öne doğru gidelim. Bir enerji basayım. Kulübede bir yerde ya muhtemelen. Sıkmıyor. Allah sıkıyormuş. Hem de AMR sıkıyor. Oğlum belediye mi dağıtıyor lan bu silahı? Nerede göremedim. Ama muhtemelen şu kayada. Lan dur, bu kafamı görürse bayıltır valla. Gerçi uçma yok ki artık. Adam gelene kadar kendimi kaldırırım. Bir yandan iyi oldu ya artık o modun bitmesi. Gerçekten bak. Çok zor oluyordu yani biraz daha. Şok cihazım varsa bile işe yaramıyordu. Bu modda bayağı bir işe yarayacak yani. Özellikle bıçak olayı çok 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 işe yarayacak. Şu anda gördüğünüz gibi özgüvenli bir şekilde direkt dalıyorum. Gördüm onu. Kardeşim galiba öldün diyorum. Lan kendini yaktı. Ulan bana atacağına kendine atmış molotofu. <laughs> Arkadaşlar Livik win'i diyorum.
We are number one.
Ve yeni dans.
Evet, 19 kill, 2833 hasar. Ana silahımız P90 olmuş. 15 dakikada halletmişiz, bitirmişiz. Bence bu mod One Man Squad olarak, yani 1v4 olarak girdiğim için benim için bir yandan iyi oldu. Ha, yayınlarda 1v4 oynamıyorum, takımlı oynuyoruz. Orada biraz daha eski mod daha ağır basıyordu bence ama bu modda One Man Squad, yani tek oynadığımız videolar için çok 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 daha iyi. Bence çok daha iyi. Ya bir kart varmış gibi abi, ölmüyorsun. Ya Toki'de gördünüz arkadaşlar. Toki'de öldüm, geri geldim. Yani benim çok hoşuma gitti. Sizin hoşunuza gitti mi? Siz de bir şöyle yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Mod beklediğiniz gibi mi? Güzel mi? Şöyle bir fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.